Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımız Oya ve Dantel Dünyası'na hoş geldiniz. Kanalımıza abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmından kanalımıza abone olabilirsiniz. Ayrıca oradaki zil işaretine dokunarak bildirimleri tüm olarak seçerseniz yüklediğim bütün videolardan, gönderilerden bildirim alarak anında haberiniz olur arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah her biriniz iyidir. İnşallah kimsenin hanesinde, yuvasında, sağlığında, sevdiklerinde sorun yoktur. Elhamdülillah, çok şükür bugünlerimize. Yorumlara bugünlerde biraz aksatıyorum arkadaşlar. Affınıza sığınıyorum ama hepsini okuyorum mutlaka. Cevap veremediğim zamanlar kalp bırakıyorum. Affınıza sığınıyorum. İnşallah Ramazan ayından sonra her bir yoruma tek tek cevap vererek devam edeceğim. Yine elimden geldiğince cevap veriyorum ama malum bazen aksıyor arkadaşlar. Şimdi alt zemini yeşil yapacağım. Pembe renk yazmam var. Yazmam tonundaki rengi kullanacağım. Bir de koyu rengini kullanacağım. Burada pipet kullanarak yapacağım arkadaşlar modelimi. Pipetle yapacağım bu modelimizi. Şimdi modelimizi görelim. Bu şekilde bir model arkadaşlar. Yine bir iğne oyasını tığa çevrilmiş halini görüyorsunuz. Çok da güzel oldu. Kalıp gibi de oldu. Şimdi arası normal tığ battı yaparak gidilmişti. Yine arasını tığ battı yaparak gideceğim ben de. İpimi tığ battısına sabitledim. 3 adet zincir çekip yandaki tığ battıda kapattım. 3 adet zincir çekip yandakine kapattım. Bu şekilde ara noktasını vereceğim. 3 adet zincir çekip yandakine kapattım. 3 zincir yandakine kapatıyorum. 3 adet zincir yandakine kapattım. 3 zincir yandakine kapattım. Şöyle bir bakıyorum. Kaç tane olmuş hemen sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 15 tane olsun arkadaşlar. Benimkisi model amaçlı. Sizler istediğiniz arayı verebilirsiniz. 3 zincir yandakine kapattım, 14. 3 adet zincir yandakine kapattım, 15. Bu noktada 9 adet zincir çekiyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. Tersine dönüyorum.
Birinci değil, ikinci değil, üçüncü yuvaya girip 9 zincirimi kapatıyorum. Tekrar düz yüzüne bir zincir çekerek dönelim arkadaşlar, rahat dönmek için. Girdim yuvanın içerisine bir sık iğnesiyle burada ilmek çıkaracağım. Kaç tane? 2, 4, 6, 8, 10, 12 tane ilmek çıkaracağım. Yuva içerisine bir sık iğnesiyle girdim. Bir zincir çekip ilmeğimi genişlettim ve dediğim gibi pipet kullanıyorum. Taktım. Bu birinci ilmeğimiz. Yuva içerisine girdim. İpin ucunu alıp dibinde mutlaka 2 adet zincir çekiyoruz arkadaşlar. Taktık. Yuva içerisine gir. İpin ucunu al. Dibinde 1, 2 zincir çekelim ve takalım. Yuva içerisine girdim. İpin ucunu alıp dibinde 2 adet zincir çektim ve taktım. 4 oldu. Toplamda 12 tane ilmek çıkarıyorum. 5 yuva içerisine gir, ipin ucunu al, dibinde 2 adet zincir çek ve tak. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Şöyle sayalım, yine de teyit edelim. 2, 4, 6, 8, 10, 12. Yine yuva içerisine giriyorum. İpin ucunu alıp 2 adet zincir çekip hemen dibindeki tığ battıya girip sabitliyorum. Şimdi yine vereceğim arayı yapıyorum arkadaşlar. 3 zincir yandakine girip kapattım. 3 adet zincir yandakine girip kapatıyorum. 3 adet zincir yandakine girip kapatıyorum. Kapı çaldı. Yani arkadaşlar şu ilk aranızı kaç vermişseniz yine o şekilde aranızı veriyorsunuz. Ben 15 tane yapıp 9 zincir çekip dönüş yaptım. Yine burada da 15 tane yapıp 9 zincir çekip dönüş yapıp şu yuvamı oluşturup üstünün ilmeklerini yapacağım. İlk aranız kaçsa o şekilde araları vermeye devam edeceksiniz. Alt kısmımız bu şekilde ilerleyecek. Şimdi üst kısmına geçelim. İlmekleriniz böyle çubuğunuzda oldukça çıkartabilirsiniz. Dibinde 2 adet zincir çektiğiniz için kaçma olmayacaktır arkadaşlar. Bakın bu şekilde kalacaktır. Mutlaka ilmekleri toplarken 2 adet zincir çekmeyi unutmayalım. Şimdi diğer renkli ipimi alıyorum.
İpimi tığıma sabitledim. Bakın burası düz yüzü, tersini çeviriyorum. İlk iki ilmeğin içerisine girip ipimi sabitliyorum. 6 adet zincir çektim. Devamından yine 2 tane ilmeğimi alıyorum. Şöyle yönleri dönmüşse düzelterek alalım. İpimi girip kapatıyorum. 2 tane ilmeğin içerisine bakın bu şekilde yuvalar oluşturacağız. Benim elim sıkı olduğu için 6 çekiyorum. Sizin eliniz gevşekse 5 de çekebilirsiniz. 2 ilmek alıyorum. Zincirimi sabitliyorum. Çok fazla yakın olmuş. Biraz çekelim geriye. Tekrar 6 zincir çektim. Hemen devamında yine 2 adet ilmek alacağım. Yönleri dönmüşse şöyle düzeltelim arkadaşlar. Tekrar devamında 6 zincir çektim. 2 tane ilmeğimi yine alıp sabitledim. Yine 2 tane ilmeğimi alıp sabitledim. Gördüğünüz gibi bu şekilde ilmeklerimizi toparladık. Bir zincir çektim. Rahat dönmek adına arkadaşlar. Rahat dönmek adına bir zincir çektim ve dönüş yaptım. İlk yuvamın içerisine bir sık iğnesiyle girdim. 3 zincir çektim. Başına bir aldım, girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. Başına 2 alıp girdim. 2 çektim, 2 çektim, 2 çektim. Başına 2 alıp girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çektim. Başına 3 kez aldım ve yuvaya girdim. İkişer ikişer alıp çıkış yaptım. Yaprağımızın boyutu bu kadar. 5 adet zincir çektim. Son trabzan arası girip kapattım. 5 tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Yuvanın içerisine girip 6. sık iğneyi sabitledim.
Araya bir zincir çekip yandaki yuvaya bir sık iğnesiyle giriş yaptım. Şimdi buraya da yaprak yapıyorum. 3 adet zincir, başına bir alıp girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. Başına 2 alıp girdim. 2, 2, 2 çektim. Başına 2 alıp girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çektim. Başına 3 kez aldım, girdim. 2, 2, 2 çektim. 5 zincir çekip son trabzan arası girip kapattım. 5 tane de sık iğne yaparak yuvaya iniyorum arkadaşlar. 5. Yuvanın içerisinde sabitliyorum. Bakın 2 tane yaprağımızı yaptık. Şimdi ortadaki yuvadan yine 6 tane ilmek çıkaracağız. Bir zincir çektim. Ortadaki yuvama giriş yaptım. Bir sık iğnesiyle bir de zincir çekip yine pipetimi aldım, taktım. Bu bir. Yuvaya girdim, ipin ucunu alıp dibinde mutlaka yine 2 adet zincir çekip takıyorum. 2, 3, 4, 5, 6. Bakın 6 tane ilmeğimizi çıkardık. Yuvaya girdim. İpin ucunu alıp 2 zincir çektim. Yandaki yuvaya giriş yaptım. Şimdi buraya da yine yaprak yapıyorum. 3 zincir, başına bir alıp gir. Önce 1, sonra 2, sonra 2 alalım. Başına 2 aldım, girdim. 2 çektim, 2 çektim, 2 çektim. Şunu yine çıkartalım elimize. Zorluğu olmasın. Başına 2 alıp girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 aldım. Başına 3 kez aldım. Yuvama girdim. 2, 2, 2, 2 çektim. 5 zincir, son trabzan arası girip kapattım. 5 sık iğnesi yaptım. 6.yı yuvada sabitledim. Bir zincir çekip yandaki son yuvama geçiyorum. Buraya da yaprağımı yapıyorum. 3 zincir çektim. Başına bir alıp girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. Başına 2 kez alıp girdim. İlmeklerimi ikişer ikişer çektim. Yine başına 2 kez alıp girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çektim. Başına 3 kez alıp girdim. 2 2 çektim ilmeklerimi.
5 zincir, son trabzan arası girip kapattım. 5 sık iğnesi yaptım. 6.yı yuvada sabitledim. Şimdi şu iki ilmek var ya arkadaşlar, yeşil ilmek. Buraya da bir sık iğnesi yaparak iple işimiz bitti. Kestik. Şu anki işlemimiz budur. Diğer açık tonumu alıyorum. Tepesindeki pıtırcıkları yapıp tamamlıyoruz. İpimi tığıma sabitledim. Bakın böyle buradan ilk ilmeğin içerisine giriyorum. Düz yüzünden. İpimi sabitliyorum. 3 zincir çektim. Başına bir aldım. Aynı ilmeğin içerisine girip önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. Tekrar 3 adet zincir çekip aynı ilmeğin içerisinde kapattım. Hemen yandaki ilmeğe bir sık iğnesiyle giriş yaptım. 3 zincir, başına bir alıp yine aynı ilmeğin içerisine giriyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. 3 zincir çekip aynı ilmeğin içerisinde kapattım. 3. ilmeğimin içerisine bir sık iğnesiyle giriş yapıyorum. 3 zincir, başına bir alıp giriyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. 3 zincir ilmeğin içerisine başına almadan kapattım. 4. ilmeğin içerisine bir sık iğnesiyle giriş yaptım. 3 zincir, başına bir alıp girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. 3 adet zincir yuvanın içerisinde kapattım. 5. ilmeğin içerisine bir sık iğnesiyle giriş yaptım. 3 zincir, başına bir alıp girdim. Yine önce 1, sonra 2, sonra 2 alıp 3 adet zincir çekip yuva içerisinde kapattım. Son ilmeğin içerisine giriş yaptım. 3 adet zincir çekip aynı işlemi yaparak arkadaşlar kapattık. Bakın şu şekilde şöyle elimizle çekerek yukarı düzeltiyoruz. Gördüğünüz gibi şunları da temizleyelim. Aynı iğne oyasındaki zarifliğe de sahip olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. İnşallah da anlatabildiğim anlaşılır bir anlatım olmuştur. Modelimiz bu şekildeydi. Mesela şunları hep tek renk, mesela beyaz da yapabilirsiniz. Zemini bir beyaz yazma üzerine renkli yapraklar yapıp üzerine hep beyaz da yapabilirsiniz şunları. Renklerinize göre ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. İnşallah da anlatabildim. Hepinize sonsuz teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sevgiyle, hoşça ve dostça kalın.